Hemen sözünü balla kesiyorum. Çünkü Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ABD'li mevkidaşı Blinken'la bir görüşme gerçekleştirdi. Oğuzcan, nedir detay?
Evet, önemli bir telefon görüşmesiydi. İki ülkenin Dışişleri Bakanları telefonla görüşme gerçekleştirdi. Asıl olan bu telefon görüşmesi Blinken'ın Hakan Fidan'ı tebrik etmesiydi. Fakat bu tebrik telefonunda bile iki ülkenin ortak konuları ele alınmış oldu. Her iki bakan da iki ülke arasındaki o ortak gündem maddelerini konuşma fırsatı buldu. Özellikle neydi bu gündem maddeleri? İsveç'in NATO'ya üyeliği kapsamındaki son gelişmeler ele alındı. Türkiye, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki o normalleşme süreci hakkındaki son durum gözden geçirildi ve bu bağlamda da hangi adımların atılabileceği bu telefon görüşmesinde konuşulmuş oldu. Özellikle Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bu telefon görüşmesinden önce hem Azerbaycan hem Ermenistan hem de İsveç Dışişleri Bakanlarıyla da telefonla görüşmüştü. Tüm bu görüşmelerin sonrasında da Amerikan mevkidaşıyla da yaptığı telefon görüşmesinde bu konular ele alınmış oldu. Peki bunun dışında ne vardı? Özellikle uzun süredir görüşmelerin devam ettiği ve Amerika Birleşik Devletleri'nde şu anda karar beklenen F-16 alım süreci vardı. Bu telefon görüşmesinde bu sürece dair son gelişmeleri de Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken aktarmış oldu ve son olarak da Ukrayna meselesi ve tahıl anlaşması üzerinde ikili konular görüşüldü. Tüm bu konular telefon görüşmesinde konuşuldu fakat bunun dışında bir de randevulaşma meydana geldi. Her iki bakan da tüm bu konuları daha kapsamlı bir şekilde görüşebilmek için en kısa süre zarfında tekrar görüşmek için iradelerini vurguladı ve bu bağlamda da yine önümüzdeki süreçte görüşme yapılmasına karar verildi. Bu bağlamda hem Amerika Birleşik Devletleri'ni ilgilendiren hem Türkiye'yi ilgilendiren konuların konuşulması için de bir karar alınmış oldu.